Merhaba değerli takipçilerimiz, Beni Bırakma yeni bölüm özetine hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk günü dizimizin yeni bölümü yayınlandı. Yarın 612. bölümde neler olacak? Bizi ilerleyen bölümlerde neler bekliyor? Hangi sahneleri izleyeceğiz? Özellikle Leyla Ömer hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Firuze Hakan'da Alin yavaş yavaş tuzağa doğru gidiyor. Yusuf Gönül Bora cephesinde ise Arzu Hanım acaba bir sırrı daha öğrenip bombayı patlatacak mı? Evet, her zaman olduğu gibi başlıyoruz Yusuf Gönül cephesiyle. Bildiğimiz kadarıyla uzun zamandır Yusuf'la Gönül arasında olan buzluk hala erimemiş ve bu ikilinin zor sahneleri hala izliyoruz. Fakat her an bu ikilinin zor sahneleri bitebilir. Nedeni şöyle. Şöyle ki Cuma günü son sahnede Asya ile Yusuf Bora'lara gelirler. Tabii ki Asya bir taraftan, Yusuf bir taraftan da abisi Bora'ya çok yakın olmak istiyor. Ama bildiğimiz kadarıyla Bora ile Asya gerçekten kardeş değiller. Bora 4 sezondur entrikada ön planda gidiyor ve oyun çevirmeye devam ediyor söyleyebiliriz. Aslında artık Asya Bora'ya çok inanıyor ve bu oyun ortaya çıkınca pişman olacaktır. Bora'dan hesap soracaktır ve yaptıkları için kendisini affetmeyecektir bile diyebiliriz. Çünkü Asya Bora'ya çok yakın ve büyük ihtimal bundan sonra Bora ne diyecekse Asya da onu yapacaktır. Bora neredeyse Asya'yı kendi tarafına çekti diyebiliriz. Evet, Arzu'nun da söylediğimiz gibi Yusuf'un bir konuşması olur. Arzu'nun beklediği cevap alamayınca bu işin peşine daha da sık sık düşecektir ve tabii ki bir bombayı daha patlatacaktır. Yusuf'la Gönül yeniden karşılaşırlar. Gönül'ün bir anda başının dönmesi Yusuf'un şüphelerini artırır. Tabii fakat geçtiğimiz defa Yusuf'un karnındaki bu defada şu sıralar daha dikkatli olman lazım defensi Gönül'ü şüphelendirdi. Özellikle bu defa Gönül eğer bu ipuçlarını birleştirirse bu koza varabilir ve oyunun farkına olabilir. Tabii ki Arzu'nun da bu sırrı öğrenirse hemen bombayı patlatıp anında Yusuf'la Gönül'ü kavuşturur. Ve şu sıralar Yusuf'la Gönül'ün kavuşması an meselesi. Evet, diğer tarafa da gelince ise Meltem geri döndü diyebiliriz. Meltem son zamanlar dizide çok az görünüyor. Tabii ki birçoğumuz merak ediyoruz bunun nedenini. Meltem'in çok az görünmesi aslında Meltem hikayesinin artık sona yaklaştığının işareti. Bildiğimiz kadarıyla Meltem'in hikayesi Tarık diziye veda edince bitmişti. Fakat sezon sonuna kadar Meltem'in hikayesi hala devam ediyor. Yani sezon sonuna kadar Meltem hikayesini izleyeceğiz. Fakat büyük ihtimal gelecek sezonda Meltem dizide olmayacaktır. Ama sezon sonuna kadar Arzu Hanım'la şirkette sahneler olacaktır. Ve tabii ki Sayarların evinde de bunların hepsini izleyip göreceğiz. Fakat şu sıralar özellikle Yusuf'la Gönül'ün kavuşması an meselesi. Eğer Arzu Hanım her şeyi öğrenip bombayı patlatırsa işte o zaman Yusuf'la Gönül'ün kavuşmasının anında resmidir.
Evet, geçelim Firuze ile Hakan'a. Aslında entrikada ön planda gelen cephelerden biri. Hakan, Aylin'le Levent'in evleneceğini duyunca çok delirir ve büyük bir tepki verir. Tabii ki Aylin'e rest çeker ve tabii ki bu sahneyi hepimiz izledik ve çok beğendik. Hakan'ın güçlü birisi olup ve kardeşini koruması. Ama maalesef Aylin bunu anlamıyor. Aylin yavaş yavaş çukura doğru ilerliyor. Tuzağa düşecektir yakın zamanda. Eğer Levent'le evlenirse işte o zaman Aylin bitecektir. Büyük ihtimal Levent'in kardeşi gördüğümüz gibi felç birisidir ve artık gördüğümüz kadarıyla Levent kardeşinin intikamını almak istiyor Aylin'den. Büyük ihtimal geçmişte Aylin'le onun kardeşinin arasında bir şeyler yaşanmış ve Levent de şimdi bunun intikamını almak istiyor. Bakalım nasıl bir şekilde alacaktır. Ama Aylin eğer onun teklifini kabul ederse işte o zaman Aylin için zor durumlar yakın bölümlerde başlayacaktır. Yani son zamanlar artık sezon sonuna doğru gittikçe, sezon finalinde çok az kaldıkça birçoğu sır gidiyor ve yeni sırlar ekleniyor ve tabii ki bulmaca yeniden karışıyor ve tabii ki hikaye karma karışık oluyor. Firuze Hakan ise çok güzel yerlerde devam ediyor. Güzel hikayesiyle, güzel tempoyla ve güzel sahneleriyle izliyoruz, seviniyoruz. Firuze Hakan'ın yanında ve ona her zaman destek veriyor. Fakat Aylin hiçbir şey anlamıyor. Ailesinin onu nasıl kurduğunu ve kendisine adım atmaya devam ediyor. Muzaffer Bey de onun iyiliğini istiyor. Evet, Leyla Ömer hikayesine gelince ise öncelikle Müjgan'la Cihan'ın komedi sahnelerini izledik, çok beğendik. Leyla Ömer'e gelince ise evet, artık Leyla kendisini korur Saide'ye karşı. Saide ile artık neredeyse düşman bile diyebiliriz. Leyla Ömer hikayesinde savaş başladı. Leyla Ömer'in de kavuşması yakındır artık. Herkes Saide'ye karşı düşman. Ömer de artık Saide ile arasında mesafe koymaya çalışacaktır bundan sonra ve Leyla'yı koruduğunu görüyoruz. Bu cephede de güzel sahneler uzun zaman önce vardı ve şimdi de kaldığı yerden devam edecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın yeni bölüm özeti görüşmek üzere. Yusuf Gönül'ün, Firuze Hakan'ın ve Leyla Ömer'in güzel sahnelerini izlemek dileğiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.